Cahit Çalar'ın arkadaşlarına hazırladığı ufak bir bu şarkı. Ve Allah bütün cezaevindekilere sabır versin. Öncelikle arkadaşlarıma iyi dinlemeler. Simple al ve kes Rap bu nefessin Dene bir sonda ses Şamatayı kessin Norman der yes Bu da ilk albüm Geldim 2010 Sessiz son 300-500 Kro'yu delirtir Baksana bu ritim Ölüyü diriltir Avrupa'dan ithal Her şey hadise iste günüm burada Bol bir yolse Bebekte 3-5 turunda şeytan Diyor bitir rek yap Yaza denk gelsin Zor değil kolay peşinde Koş parkanda Parda bir gaza gelsin Ben dedi ki sen de döktür Hesapta bizden bu çok zekice Pompala DJ hepsi kıvıtsın Sonra gelip adisyonda sırıtsın Düktürü dünya kimine bir cinnet Geçirtir ki sorma dertli millet Dövize yüklenin dolar azlıkça Ben de azıyorum ama yazlıkça Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam sizi beşe kaptar Boşta bir ses hadi boşta kes Yo dikkat et buraya. İçinde patlar Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam sizi beşe katlar Boşta bir ses, hadi boşta kesiyor. Dikkat et bu rap içinde patlar Söz güzelim sana tatlı dilber O yana bu yana oynar ince beller Taş gibi taş bebek hadi uçalım mı? Bu nasıl bir söz lan? Bu nasıl bir şarkı? Biz bunu hak ediyoruz diyorsanız Magazin oynayın size paranızda Boş insan ordusu müzik piyasanız Bir numara yoktu ki bir numaranızda ha? Bu satırlar adın gibi gerçek Dinleme beni ya da ağzını açma Neden yazıyorum ki bir ton Gerzek anlamadığı söze diyor Rap saçma Her şeye rağmen sabırla yoluma Gülüyorum ve yürüyorum aheste ah, Yapmalıyım bu Paraşan şöhret Hadi Sezen abla bana da bir beste Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam sizi beşe katlar Boşta bir ses hadi boşta kesiyor kes Yo, Dikkat et bu rap içinde patlar Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam sizi beşe katlar Boşta bir ses hadi boşta kesiyor kes Yo, Dikkat et bu rap içinde patlar Var mı cesaret hey basın basın ben de esaret yok yazın yazın doğrular tırnak yeme lan dur relax relax Sim City değiliz burası Türkiye Bir işe yaramasa da atacağım hep Esefle kınayın bu arada dostum Parlamento değil onun adı meclis Aman diyorlar fazla açılma Eleştiren der tadını kaçırma Sözlerim kefil vere boyum değil Benim işim bu koç susmak iş değil Topunuza birden cevap olacaksa Ben size yazarım gavur İzmir'den Şehrim ülkemin en batı yakası Allah'ı gibidir tektir atası Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam sizi beşe katlar Boşta bir ses hadi boşta lafı kes Yo, Dikkat et bu rap içinde patlar Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam sizi beşe katlar Boşta bir ses hadi boşta lafı kes Yo, Dikkat et bu rap içinde patlar Akizar merkez ayık olacak herkes. Yolumuzdayız canım.